Tekirdağ Spor, Koca, Kocaeli Spor olması lazım. Bal'dan üçüncü lige çıkma maçı abi. Babamla birlikte kırk yılın başı babamın çalıştığı devlet, devlet dairesinde gü- güvenlik abi iki tane bilet verdi bize. Dedi ki ben gidemem, görevdeyim. Normalde görevde olmayacaktım. Son dakika çağrıldım. Ezgi buradaki lavların etrafına bakacağız gel. Diamond var mı diye. Ben görevdeyim, gidemem. Al çocuğunla birlikte git. Ya babam benim pek futbolu izlemez. Benim babam eski tekvando hocası. Aynı zamanda benim de hocam kendisi. Ee, ya pek futbolla ilgisi yok. Neyse yine de gittik. Yani sonuçta sportif bir faaliyet izleyeceğiz.
Lan su zombisi dışarıda.
Öldür o zaman. Demek ki su var yakında. Anlatıyorum abi. Gittik maça izlemeye. Aramızda bak amatör lig maçı kanka. Sikko amatör lig. Tekirdağ'da iki yüz kişi yaşıyor amına koyayım. Ve herkes o maça gelmiş o gün. Kocaeli'den de deplasman tribünü gelmiş. Abi girdik maça. Ben şunu çok iyi hatırlıyorum. Ee, babam babam şimdi ne oldu?
Gelme gelme.
Maç sıfır sıfır ve şunu hatırlıyorum. Penaltı kazandık. Tekirdağ Spor penaltı kazandı. Penaltıyı atacak. Penaltı gol oldu. Kocaeli tribünlerinden bize bir şeyler yağmaya başladı. Ama bak ben şimdi Kocaeli tribününe laf yapmıyorum. Çünkü maçtayken bizim tribünümüzde çok çek-, tahrik edici şekilde şarkılar, besteler, küfürler, ıvır zıvırlar da bulunuyordu, tamam mı? Benim ona bir lafım yok. Sen deplasman tribünüsün. Evet, çıl-, şey yapabilirsin. Abi gol oldu. Kafamıza taşlar yağmaya başladı. Ve biz de şansımıza gidip oturduğumuz yer Kocaeli, yani deplasman tribününün ne vuruyor anam? Deplasman tribününün en yakını. Arada da başka, arada yine tribün var fakat orayı şey bırakmışlar. Boşluk bırakmışlar. A-
Oğlum boş boş geziyoruz. Labirent gibi burası.
Yapacak bir şey yok. Araya da iki üç tane şey koymuşlar aga. Karşımız bu arada hiç keşfedilmemiş olduğu için oraya gidilir bence.
Hı hı. Blok koy.
Kötü yere oturmuşsunuz. Kanka yani ben şimdi hayatımda e, ben hiçbir maç, hiç maça gitmedim o tarz e, maça gitmediğim için pek bilmiyorum nerede oturmam gerektiğini falan. Bir tanecik maç izlemeye gideceğim. Yani anladığım ettiğim şeyler değil. Efendim, yani, tribün nerede oturmam gerekiyor ıvır zıvır bilmiyorum. Gittik abi izlemeye. İşte dediğim gibi e, golü attık. Taşlar yağmaya başladı. Benim kafama bir taş geliyordu. Babam onu eliyle şey yaptı. Benim kafamı tutuyor eliyle. Yani daha doğrusu böyle elimi, elini babam benim kafamın üstünde tutuyor. Bir anda şey yağmaya başladı. Taş yağmaya başlayınca babamın eline çarptı abi taş. Çıktığımızda hani tü-, e, stadyumdan çıktık. Namık Kemal Stadyumu var burada. Hatta benim babamın iş yerinin hemen yanında Namık Kemal Stadyumu. Babamın ne iş yaptığı çıktı piyasaya amına koyayım. Araştırsalar şu an bulurlar. Neyse tam burası boş. Korumaya çalışıyor ama izdiham amına koyayım. Biz çıktık. Zaten çevik kuvvet falan ortalığı sikmeye geldi. Tuncay abi geldi. Diamond mı gördüm lan orada?
Çevik kuvvet falan geldi. Ben en son çıktığımda e, bir tane Tekirdağ Sporlu taraftarın kafası kanıyordu. Adamın ama şakır şakır kanıyor. Öyle böyle değil. Adam, ben dedim ki yani galiba adam birkaç dakika sonra kanamadan dolayı bayılacak. Çünkü aşırı yüksek şekilde e, dışarıya kan akarsa vücudundan tansiyonun düşer ve bayılırsın. Çünkü tansiyon demek kan basıncı demektir. Kan basıncın azalmaya başladığı için bu da tansiyonun düşmesi demek ve bayılmak demek. Matematiksel olarak böyle. Tıpçı olmana gerek yok bazı şeyleri yapman için. Ben de götümden sallıyorum şu an bu arada. Neyse. Buradan çıkalım Ezgi. Şuradan çıksana. Neyse. E, çıktık ve adamın kafası şakır şakır kanıyordu. İşte ambulanslar, polisler, e, ıvır zıvırlar derken hani hiçbir şey anlamadım izlediğim maçtan. Penaltı golünü yarım yamalak gördüm. Ters köşeye gitti zaten. Kaleci sola mı atladı? Sağ, kaleci sola atladı. Futbolcu sağa vurdu. Öyle şehir takımları falan taraftarları çok pis. Mantıkla birlikte sallıyorsun ama ben ikna oldum. Ya işte beynimi kullanarak tahmin yürütüyorum. En azından bir mantık var dediğin gibi. Yani diyeceğim o ki daha hani amatör lig, sikko yarrak kürek bal liginden böyle olaylarla karşılaşıyoruz. Gerisini sen düşün yani. Ben kızamıyorum abi şimdi. Yani ülkenin şeyi bu. Ee, nasıl sen demagoji neydi o? Demografik yapısı bu yani. Bu ülkenin şey yani Türkiye böyle bir ülke abi. Yani yapacak bir şey yok. Ama insanlarımızın artık e, bu tarz şeylerle ilgili yani ne aynen ne kazanıyorsun? Yani futbolcular milyon dolarlar kazanıyorlar. Tamam tutabilirsin. O futbol takımını seviyor olabilir. Eyvallah sev zaten. Yani insanın bu hayatta insan bu hayatta bir şeylere bağlanır yani. Evlenirsin, karına bağlanırsın. Çocuğun olur, karına, çoluğuna, çocuğuna bakarsın. Bir ailene bağlı, bağlı olursun falan fistan. Ama bu tarz şeyler eee, işte futbol, ne bileyim başka şeyler, herhangi bir sana bu hayatta bir şey kazandırmayan, sadece seni mutlu edecek yani belli bir süre boyunca mutlu edecek diyeyim kısacası. Bu tarz şeyler için canını verecek düzeyde fanatikleşmene gerek yok abi. Çünkü çok gereksiz bir şey. Senin kazancın buradan çok bir şey değil. Sen de kazandığın kadar mutlu ol. Yani bir tek senin tuttuğun futbol takımı şöyle de bir şey var kanka. Ülkedeki insanlar sitesine atacak bir aynen öyle kanka bak. Bir şey diyeyim mi? Şu- e, ben biraz tıkanıyorum bazen. Sen direkt laps diye beni kurtarıyorsun. Allah razı olsun. Ülkede insanlar stres atacak, rahatlayacak, iki şey yapacak, bir şey arıyor. Yani çünkü ne oluyor biliyor musun? Haf- futbol maçları hafta sonu oynanıyor ve hafta sonu oynanan futbol maçlarına örnek veriyorum. Sende de sende de kankam çok ortak yönümüz var düşünce açısından. Ya kanka e, doğru söz tek şey yani anladın mı?
Aslında. Bence yani bu doğrularımız aynı diyelim ya da şimdi ben az önce şey dedim ya, yani insanların düşünceleri farklı olabilir falan. Kendimle zıtlaşmış gibi oluyorum öyle de. Hani e, hayattaki bakış açımız ve kendi doğrularımız ortak. Demek ki biz anlaşabiliyoruz. Yani atıyorum hafta sonu sen arkadaşını evine çağırıyorsun ve hadi kanka gel biz de maç izleyelim diyorsun. Atı- Örnek veriyorum işte Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin her takım, herhangi bir takımın maçı var. O arkadaşınla oturuyorsun, işte cipsini, mısırını alıyorsun, ne bileyim alkol tüketiyorsan biranı alıyorsun, işte rakı makı neyse her neyse. Alıyorsun, oturuyorsun, kaliteli bir vakit geçiriyorsun. Futbol için bahanesi. Orada ne yapıyorsun? Arkadaşınla oturuyorsun, bir aktivite yapıyorsun. Na, futbol izlemek. Tamam eyvallah, siktir et futbolu falan. Futbol için bahanesi. Sen orada arkadaşınla sohbet muhabbet için oradasın. Devre arasında eve mi?
Bir de he.
Tamam götür o zaman bizi. Sol tarafa doğru gideceğiz.
<laughs> Ben nasıl götüreyim bilmiyorum ki ne.
Ben iyi bilmiyorum.
Dejavu yaşayıp ölmeyelim.
Olmaz. İmkansız şu an ölmem. Sen beni takip et, ben bulacağım İnşallah. Mesela son şeyi olayları. Fenerbahçe Trabzonspor maçında. Abi bir. Bak şimdi şu açıdan. iki açıdan bakman gerekiyor. Bir. E, futbolcular dövüşçü mü? Orada bir futbolcunun kendini... Burada bu arada Mineshaft buldum, gel. Girelim. Mineshaft'tan buluruz yolumuzu inşallah. Bir futbolcu...
Girmişiz de daha önce.
Hmm, buradan girme. Bir futbolcu kendini savunmak için e, yumruk mu atması gerekiyor bir taraftara? İki.
Nereye saptın lan?
İki. Bir taraftarın maç izlemek için sadece tribünde oturup <coughs>
Aa, spawner var ileride.
siktir et dön. Aga bak, bir futbolcunun evet tabii ki de sevinmek en doğal hakkı. Şimdi şöyle de bir şey var. Geçen sezon Trabzonspor da aynı şekilde Kadıköy'de iki bir mi üç bir mi öyle bir skorla yendi.
Aa, lapis.
Değil mi? Oturup da kimse onlara e, sevinemezsiniz ya da hayır abi ne yapıyorsunuz falan demedi. Hiçbir Fenerbahçeli, hiçbir Trabzonlu'yu oturup dövmeye çalışmadı ya da hiçbir Trabzonsporlu futbolcu. Ben o işin, yani işin o boyutunda değilim. Herhangi bir e, işte kimseye bok atma tarafında değilim ben. Ben genel olarak bir perspektiften baktığım için bu olayın saçmalığını ve absürtlüğünü yorumluyorum. E dediğim gibi bir, bir futbolcu kendini savunmak için bir insana, hiç tanımadığı bir insana gidip yumruk atıp self defense mi yapması lazım? Ya da bir tribünde oturan herhangi bir taraftarın, X takımının tribününde oturan X taraftarının kalkıp yapmaması gereken bir şey olan sahaya atlayıp bir futbolcuyu dövmesi. Yani o futbolcuyu sen dövdükten sonra ne kazanacaksın? Yani okey dövdün. Ee, bu herhangi bir dediğim gibi.
O kadar.
Ne?
Yol ilerisi yok.
Bence ne yapalım biliyor musun? Yukarı kazalım. Bizim taraftarımız atlamadı. Gidip de bir şey yapmadı oyuncular. Aga dediğin gibi ta- e, mevzu şey değil. İşte Galatasaray yok.
Yukarı mı kazalım?
He?
Yukarı kazalım.
Yukarı doğru çıkalım abi.
Gel yan yana çıkalım.
Gel yanımdan. Ben buradayım.
Neredesin oğlum?
M- E, dediğim gibi mevzu X takım Y takım değil. Ben burada bir herhangi bir takım adına konuşmuyorum. Neremden geleceksin? Oramdan mı gel? Torç koysana biraz. Hani herhangi bir takım adına konuşmuyorum dediğim gibi. Amına koyayım giderken ayrım buldum. Benim olayım yapılan saçma olaylar. Yani şey konusuna geliyor günün sonunda. Biz futbol dışında bir şey konuşamayacak mıyız? Yani futbol dışında bir şey daha doğrusu ne? Biz bir maçtan sonra futbol konuşamayacak mıyız? Yani futbol dışında her şeyi konuşuyoruz. Yani dediğin gibi atıyorum bir maçta çıkan hakem hataları, ıvır zıvırlar, carcurlar derken. Ezgi sen neremden geliyorsun benim ya? Torç koysana.
Sağından.
Eleman korner bayrağını aldı, oyuncumuza saldırdı. Ya işte yani bak hani de, şeye geliyor olay. Dediğim olaya geliyor. Yani sen bir oyuncuya herhangi bir şekilde saldırdıktan sonra kazanacağın hiçbir şey yok abi. Küfür için K B veya sessiz sedası adam Livakovic'e yumruk attı amına koyayım. Haklı, aga küfür, küfürlük bir sıkıntı yok. Ben küfürden rahatsız olan bir insan değilim. N P benim için. Abartılmadığı sürece bazı betimlemeler için küfür bile kullanılabilir yani. Hani e, dediğim gibi sen ben de Fenerbahçeliyim. E, tabii ki de yapılan yanlış bir şey. Bu e, bro Fenerliyim ya Trabzon yanlış yaptı falan değil de benim açımdan şu şekilde. Hani dediğim gibi yapılan davranışın e, gereksizliği ve absürtlüğü açısından ben biraz bu konu hakkında konuşuyorum. Ya her zaman objektif şekilde bakabilmek önemli olan. Yani sen
Dur lan kömür buldum.
örnek veriyorum sen Fenerbahçe'ye bir penaltı verildiği zaman mesela bu akşam e, maç kulüpten bildirim geldi. Fenerbahçe doksan artıda bir penaltı verildi. Şimdi haklı mı haksız mı bilmiyorum ama e, aç, açıp pozisyonu izlediğin zaman şu şekilde e, az biraz e, hakemlik yaptığım için Ezgi toprağa geldik bu arada. Geldim ben.
Valla.
Yes. Oğlum nerede doğdu?
Tam benim üstümü de kaz.
Aha kiraz ağaçları gel.
Da kömür topladım.
Bizim ülkede objektiflik yok bir de. Ya objektiflik işte şey yani örnek veriyorum senin aleyhine yani senin lehine bile olsa bir şey sana yarar bile sağlasa sen bunu konu hakkında hayır bu yanlış diyebilmen gerekiyor. Bu objektifliktir mesela. Tarafsız bakmaktır olaylara. Ha dediğim gibi Fenerbahçe'nin ya da X bir takımın lehine verilen bir penaltıda E, lehine verilen penaltıyı gören taraftar abi bu yanlış diyebiliyorsa, eğer yanlışsa gerçekten ve bu e, konu hakkında abi ya bu iş yanlış bence diyebiliyorsa bir taraftar, okey abi o adam demek ki e, futbol izliyordur. Yani çünkü fut- iki şey var. Bir futbol izlersin, bir de futbol izlersin. Bizim ülkede yok. Yani yok maalesef.
Oha, bayağı düzgün bir yerden çıkmışız.
Evet. Gittiğim ilk ve tek maç Ankaragücü Fenerbahçe maçıydı. Ankaragücü, ben Benekli Ayhan abi biliyorum bir tek. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Bir ara ünlü oldu ve sonra da çoğu günümüzdeki insanlar gibi sönüp gitti bir anda. Ezgi birden biz böyle mi gideceğiz? Ank e, o da geçen senenin maçıydı. Ankaragücü taraftarının arasındaydım ben. Umarım böyle gidiyoruzdur. Ben bilmiyorum yolu.
Yanlış gidiyoruz.
Niye? Oğlum kabul
Oğlum normal çık normal çıktığımız yerden çıktık zaten. Böyle bir yerden geçmememiz lazım bizim.
saçma bulduğum bir anıyı anlatıyorum bu arada. Olur dinleriz kanka, hiç fark etmez. Zaten mantıklı bir şey olsa. Aha bak sağımızda kalıyor. Biz niye salak gibi cobblestone'ları takip etmedik? Bir kötü hareketi, kışkırtıcı bir hareket falan yok. Ha şimdi bizim bizim kalede İrfan Eğriyebat var. Adam efendi efendi kaleciliği yapıyor. Bir kötü hareketi, kışkırtıcı bir hareketi yok. Elemana çakmak madeni para falan atıyorlar. Kale arkası. Yani sözde bu tür şeyleri sokmak yasak ve Ezgi neredesin? Kanka ben görüyorum o mesajları, merak etme, sıkıntı yok. İzin verdim zaten. Mesajı mutlu tam onu yaptım. Arkamdan Ankara güçlü bir taraftar bağırdı. Siktir git orospu çocuğu diye şaştım kaldım. Sana mı bağırdı yoksa şeye mi? Ka- e, futbolcuya mı?
Bizim ev nasıl bu tarafta ya?
Ezgi bak gör. Hatta bak.
Solda olması lazım.
Bak torslara bak torslara gel gel solumuzdan soldan gidiyorum.
Şurası işte.
Bak senin teknen gözüküyor.
Şu sol ağaçların olduğu yer. Ona diyorum bu kadar uzak değil de neden biz bulamadık oradan gelirken.
Tamam geldik. Şimdi dönüp e, bana değil İrfan'a tamam. Şimdi dönüp bir şey desem etrafım Ankara güçlü haline. Kanka diyeme, diyemezsin zaten. Demene de gerek yok. Yani çünkü şöyle bir şey var. Sen e, bunun yanlış olduğunu idrak edecek kadar beynin gelişmiş fakat karşı taraftaki insan aşırı fanatik olduğu için o an e, bazı duygularına yenik düşüp sana bir fiziksel zarar verebilir. Bu da senin yararına olan bir şey olmaz. Yani az biraz mantıklı bir insansan zaten. Bro ben o kadar Ankara güçlü arasında Fenerbahçe'yi söven bir adama dönüp de bir şey söylersem benim ağzıma sıçarlar büyük ihtimalle deyip yapmamışındır o hareketi zaten ve yapmaman en mantıklısı. Yani kimseyi sonuçta sen korumayacaksın abi.
Uyu.
Ben çoktan yataktayım.
Korusam da bir şey fark etmez. Sonuçta adam parasını alıyor. Gece evine dönüyor. Aynen öyle kanka. Adam e, yani futbolcu. Tabii, yani evet, anladım onu zaten. Hani senin dediğin gibi o adamın anasını avradına söven adam sabah kalkıp sekizde belki işine gidecek ve belki on saate yakın süre boyunca çalışacak sadece. Ama mesela e, o sövdüğü futbolcu, o örnek veriyorum işte o Ç dedi. Ne o futbolcu onu söylediği için o Ç olacak ne de herhangi bir şekilde kazandığı paradan mahrum olacak. Futbolcu alacak maaşını ve e, büyük ihtimalle zengin iş adamlarıyla birlikte oturduğu sitesinde veya müstakil çok zengin bir futbolcuysa villasında e, senin önünden geçerken bile e, en az elli defa kimsin diye sorulduğu ya da mahalleye bile giremeyeceğin yere gidecek ve oturup yatıp kalkıp sabah antrenmanına gidip tekrardan evine dönecek. Bu kadar yani. Hay- onun hayatı o. O, o adam o an ona sövünce ne kazanacak? Sadece o anlık içindeki stres duygusunu bastırmış olacak.
Lan benim üstümde yay var.
Benim üstümde de vardır büyük ihtimalle. Ya da ben sana attım. Ya da sen attığımı aldın. Ee, madenleri pişiriyoruz değil mi şu an? Sinir atacak. Aynen Ezgi, bana doğru dene ama, tamam mı? Yani evet, dediğin gibi sadece o an.
Nişan al gelişimi.
Pardon abla ya. İki stack daha diamond şey, şey toplamışız. Ya sadece sinir atacak. Ya insanların zaten gitme amacı da aslında o. Yine kırk sekiz tane diamond'ımız oldu. Yani insanların gidip bu tarz aktivitelere işte spor olarak, özellikle futbol olarak söylüyorum, gitme sebebi bu zaten. Stres atmak ve eğlenmek. Yani şöyle üzü- kaybet eğer kazı tuttuğu takım kaybederse üzülür. Ama o an mesela bir tribünde onun bağırmasının verdiği coşku vesaire. E, der ki en azından geldik, eğlendik, bağırdık, e, güzel şekilde takımımızı destekledik. Bir dahaki sefere zaten bunu diyebiliyorsa eğer, bunu diyebiliyorsa bitmiştir o iş yani. Yani takımın kaybettikten sonra olsun abi, ta- yani şu şekilde diyebilirsen abi takım iyi mücadele etti. Elinden geleni yaptılar zaten. Yani yapacak bir şey yok. Umarım sonraki maçta daha güzel oynarız. Daha taktikli çıkarız. Umarım e, atıyorum adama göre hoca hatalıdır. Umarım hoca benim düşündüğüm hataların Ha, benim düşündüğüm şeylerin işte hatalı olduğunu düşünüyorum. Umarım hoca da e, benim gibi düşünüyordur. Mesela anladın mı? Mesela kalkıp da kimse atıyorum e, şimdi yanlış anlaşılma olmasın da hani futbolculuğuna veya antrenörlüğüne laf etmek haddine olmayan insanlar hani dünyada sayılı teknik direktörlerden birisine kalkıp e, laf söyleme gafletinde bulunuyor. Şimdi yorum yapabilirsin. Fikrini beyan edebilirsin. Bunlar çok ayrı şeyler. Dersin ki ya bence işte Jorge Jesus şey e, aynen Joklan. Jose, eh, Jose Mourinho işte bence e, şu şekilde futbol oynatması biraz e, yanlış. Yani ben olsam böyle yapardım. Eğer gerçekten kendine de en az onun kadar donanımlı görüyorsan. Ya da görmene de gerek yok. Herhangi bir yoldan geçen bir insan da olabilir bu. Sonuçta herkesin yorum yapma ve fikir beyan etme hakkı var yani bu ülkede. Kalkıp da işte bence Jorge Jesus şöyle yapsa daha iyi olur. Bence bu hareketleri yanlış. Bence şu oyuncuyu sokması yanlış. Ya da ne bileyim. Ya mesela şey var. Milli takımda biliyoruz abi. Oturup hepimiz yazın e, belediyenin kurduğu büyük ekranlarda maç izlemeye gittik. Orada Montella'ya ana bacı düz de sövdüğümüz zamanlar oldu. Montella'ya ulan var ya bu çok büyük bir hoca amına koyayım İtalyan sefiri ya dediğimiz zaman da oldu. Bizim söylememiz bir şey ifade etmez ama bir şey söylediğinde ifade etmeyecek insanların sırf öyle hani nasıl anlatsam şimdi bunu biraz da şey anlatmaya çalışıyorum. Üstü kapalı anlatmaya çalışıyorum çünkü direkt isim vererek anlatırsam yanlış anlaşılabileceği için hani değmeyecek insanlar ya da e, konuştuğunda herhangi bir şekilde karşı... Sen niye bakılır ısıtıyorsun oğlum? Nasıl anla amına koyayım nasıl anlatacağımı şey yaptım biliyor musun şu an? O kadar benim şey ki topladık şu an kendini. Ya kısacası şunu söylemek istiyorum. Önce dön kendi götüne bak. Kendi donuna bak götün açık mı diye. Sonra karşındakinin götüne laf et. Hani sen nesin? Senin yaptığın iş, işler ne? Ettiğin işler ne? Ondan sonra dön bir konuş. Yani konuştan kastım da e, yani fikir beyan etmek değil. Çünkü öyle bir konuşuyorlar ki sanki o adam tamam yanlış olabilir adamın yaptığı. Bak doğru demiyorum. Atıyorum şey Jose Mourinho üç beş iki çıkmıştır bir maçta. dört dört iki daha iyi bir şeydir ya da dört üç üç daha iyi bir formasyon olabilir.
Anladın mı? Örnek veriyorum. Ya sonuçta o adamlar bir başarı elde etmiş, futbolcu olmuş, antrenör olmuş. Kendini sorgulaman lazım. Heh, onu söylemek istiyorum. Önce bir dön kendine bak. Ben bu adam hakkında bunu yanlış yaptığını ve doğrusunun bu olduğunu bu adama öğretebilecek kadar kapasiteye sahip bir insan mıyım? Yoksa bu adam hakkında sadece fikir beyan edecek kadar mı bilgim var? Yani karşındaki insana karşı bir saygın olur önce. Bizim maalesef o huyumuz pek yok. Hepimiz her şeyin her bokolu olduğumuz için hiçbirimiz şey yapmıyoruz. Kendimize toz kondurmuyoruz.